Sadece Kripto kanalına hoş geldiniz. Onat'la beraber kriptoları konuşmaya devam ediyoruz. Onat, ne var ne yok, nasılsın?
İyiyim abi, teşekkürler. Yine dolu bir gündem bizi bekliyor. Özellikle kriptoları çok etkileyecek gelişmeler olacak bu akşam. FOMC toplantısı var bizi bekleyen. Ve sonunda buraya da yaz geldi. Onu da söyleyeyim, şu anda hava 30 dereceyi geçti ilk defa.
<laughs>
Diyelim ve istersen başlayalım. Sende ne var ne yok?
Valla seninle aslında uzun uzun olimpiyatı, Paris'i de konuşmak lazım. Şimdi sen tam yerindesin yani. Her birçok kişinin olmak istediği yerdesin ama şimdi kripto yayınında da olimpiyat konuşmayalım. Kriptolar tarafında dediğin gibi Onat, gündem yoğun. Aslına bakarsan benim uzun vadeli işte pozitif beklentilerim var ya, senin de aynı şekilde. Onları çok da fazla destekleyecek şeyler oldu. Amerika tarafında işte sürekli konuşuyoruz. Sabah yayınlarında, kapanış yayınlarını falan da konuşuyoruz. Trump tarafından inanılmaz bir teveccüh vardı zaten. İşte yani geçtiğimiz hafta sonu konferansta iyice bu tescillenmiş oldu vesaire. Ha, benim oradaki şahsi görüşüm bence Bitcoin'in bu kadar siyasete, Amerikan siyasetine angaje olmaması. Daha doğrusu bu Bitcoin'in tercihi değil yani. Gidiyor Trump Bitcoin'i seviyor, kripto paraları seviyor. Burada Bitcoin'in ya da komünitenin yapabileceği bir şey yok ama biraz beni hafif rahatsız eden, irite eden şey o konferanstaki, özellikle bilmiyorum çok takip ettin mi? O biraz popülist ve çok şakşakçı bir atmosfer vardı. Yani hem Trump'ın konuşmasından bahsediyorum hem de birkaç panel daha izledim böyle. Ya daha aklı selim insanların ve daha aklı selim reaksiyonların olmasını beklerdim. Çok fazla angaje olmuş durumda. Yani şey çıksın da Trump çıksın da Bitcoin'le ilgili güzel bir şeyler söylesin, biz de alkışlayalım, hadi roket atalım falan. Abi Trump çıkıp to the moon falan diyor, anlatabiliyor muyum? Yani işte skyrocket diyor, Bitcoin uzaya gidecek falan filan, ateşleyecek fişek. Ya bunlar hani Bitcoin'in, tamam hepimiz burada para kazanmak derdindeyiz. Hepimiz Bitcoin'in dolar karşısındaki değerlenmesine bakıyoruz. Onun gözünün içine bakıyoruz. Okey, bunların hepsini kabul ediyorum ama Bitcoin nasıl bugünlere geldi? Yani bu kadar anarşik ve ne derler karşıt bir yerden bugün Amerikan başkan adaylarının bile peşinden koşturabilecek yere nasıl geldi? İşte o arkasındaki biraz fikirler ve teknolojiler sayesinde geldi. Ama geldiğimiz noktada hiç bunlar konuşulmuyor. Sadece işte Bitcoin uçacak, Bitcoin rezerv yapalım, aman bilmem ne falan filan konuşuluyor. Açıkçası o kısım biraz popülist geldi bana, ne yalan söyleyeyim. Ama bir yandan da maalesef bu işin de bir parçası bu. Yapacak bir şey yok. Yani Bitcoin'in reklamını sen ben mi yapalım yoksa Trump mı yapsın? Trump yapsın abi. Adam daha iyi yapar. <laughs> Yani senden benden daha güzel yapar. Dolayısıyla bu da bir işin parçası diyeyim. Sen konferansı ve genel kriptoyu hani nasıl görüyorsun bu aralar? Biraz öyle bir soruyla başlayayım.
Abi konferansı ben çok yakından takip ettim çünkü hem merak ediyordum hem de pozisyonlarım vardı. Canlı izledim o yüzden. Dediğin gibi çok aslında pozitif başladı ama popülistti konuşma boyunca ve aslında o yüzden çok da önemli benim hani fiyatı etkileyebileceğini düşündüğüm bir söz görmedim. Sonrasında çıkan senatörden önemli açıklamalar geldi aslında. Senin dediğin gibi geçenlerde bir yazı gördüm. Kriptoların önündeki en büyük tehlike şu an hani içeride yazılımcılardan ve bu işin gerçekten felsefesinden dolayı takip eden, bu işi geliştirmeye çalışan insanlardan daha fazla şu anda reklamcılar var, marketingle ilgilenen insanlar var ve bu iş birazcık o yüzden altı boşaltılmaya başlanıyor gibi. Tabii ki hani çok büyük bir teknoloji ama bu şekilde tanınması benim de çok hoşuma gitmiyor. Zaten fiyatta da çok bir yükseliş kaydetmedik bu konferanstan sonra. Hatta düşüş başladı. Bunun tabii farklı nedenleri de var. Ama genel olarak tabii orta uzun vadede çok olumlu gelişmeler oldu. ABD'nin aslında kriptoların arkasında duruyor olması ya da duracağını vaat etmesi gerçekten önemli olacak bizim için. Özellikle Trump seçilirse. Trump seçilmezse ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Çünkü Kamala Harris destekliyor mu yoksa tam karşıtı mı hala anlamış değilim. O yüzden Trump seçildiği takdirde tabii bunlar olumlu olacaktır. Diğer takdirde de şu an için bu konferansta bir önemi kalmayabilir.
Ben hatta şey düşünmeye başladım biliyor musun? Ya bence Trump'ın seçilip seçilmemesi sadece küçük bir köpük etkisi yaratacak. Yani Bitcoin önceki döngülerde Amerika'da bırak Trump'ı osu busu falan, hatta Trump da Bitcoin'e düşmanlardı yani. Bitcoin bu kadar zirveleri sanki bir Amerikan başkanı onu destekledi diye yapmadı. Ya da bugün işte bu yıl 73.750 dolar zirvesini gördük. Tüm zamanlar zirvesiydi bu. O zaman da Biden var işte hala da. Biden'ın olduğu bir hükümette gerçekleştirdi bunları Bitcoin. Ya aslında şeyi unutmamak lazım. Biraz işte beni sanırım rahatsız eden bu. Sanki Bitcoin'in yükselmesi için ya da değerlenmesi için işte bir iki başkanın çıkıp Bitcoin'le ilgili iyi bir şeyler söylemesine ihtiyacı varmışa indirgendi yani biraz. Öyle bir algı yaratıldı. Ben onu biraz katılmıyorum. Hatta katılmamayı da geçtim. Dediğim gibi rakamlarla bakabilirsiniz. Bir öncekinde Trump Bitcoin'in düşmanıydı yani. Bırakın desteklemeyi. Ne yaptı? Bitcoin şey mi oldu? Yani yeni zirveler yapmasını engelleyebildi mi? Hayır. Bitcoin yine kendi döngülerine devam etti. Dolayısıyla buradaki gerçek gücü görmek lazım. Bence bu tarz bakış açısı yani çok fazla Trump'a ya da Amerikan başkanları üzerinden bir Bitcoin'in okuması Bitcoin'in gerçek gücünü görememiş olduğumuz anlamına gelir. Ondan dolayı orada biraz daha uyanık olmak lazım. Geçelim. Ya ben uzun vadede çok pozitifim. Zaten hep söylüyorum. Hatta hala erken dönemlerde bile olabileceğimizi düşünüyorum Bitcoin'le ilgili. Yani tabii ki 2014'te, 2013'te Bitcoin almak isterdik.
Daha doğrusu <laughs> aldıklarımızı satmamak isterdik. Orası ayrı konu ama hala inanılmaz geç kaldık. Artık bu fiyatlandı gibi düşünmüyorum. Dünyanın bu konuda gideceği, yani adaptasyon konusunda Bitcoin'in gideceği çok fazla yer var uzun vadede. Kısa vadede ama o kadar pozitif değilim. Onu da şöyle göstereyim hemen. Tekniğe de girelim buradan ufaktan. Ya ben biliyorsun işte uzun vade düzenli topladığım için böyle kısa vadeli teknik konulara çok fazla girmiyorum ama bazı çok net trendler de var. Yani fitilleri çıkardığımda sadece haftalık kapanışa baktığımda zaten <clears throat> dümdüz bir yapı, bir formasyon çıkıyor. Böyle megafona benzeyen bir formasyon çıkıyor. Yukarıda tepelerin düştüğü, azaldığı, diplerin de aynı şekilde alçalan dipler yaptığı bir yapıdayız. Geçen hafta konuştuğumuzda ben şey demiştim. Ya bu yapı bozulana kadar, yani bizim şu azalan haftalıkta azalan trendi kırana kadar bence bizim düşüş ihtimalimiz hala masada. Çünkü sonuç olarak düşen bir trend bu. Onun kırılması için de ne dedik? En azından şu trendi geçmesi için ne o? 68-69 bin civarında bir haftalık kapanış. Komple kesin emin olmak için de şuradaki en son yaptığımız haftalık kapanış 69.600. 69.600 doların üzerinde bir haftalık kapanış yapmak isteriz ki en azından şey olsun. Yani bu haftalıktaki düşen trend kırıldı diyelim. Şimdilik henüz öyle bir trend var mı? Yok. Ondan dolayı da şu dönem, yani mesela trade ediyor olsaydım, uzun vadeli düşünmüyor olsaydım ben burada satardım mesela. Yani kar alırdım ya da en kötü ihtimalle. Hele altcoin'lerden kesin kar alırdım. Nitekim almış olsaydım da bak buradaki düşüşten de şimdi daha adette arttırabilirdim. Yani buradan daha fazla alabilirdim. Benim stratejim bu değil, ayrı konu. Ben haftalık düzenli alım yapıyorum. Bitcoin ağırlıklı alıyorum. Ama şuna baktığımda ya da tam tersini söyleyeyim. Peki kırılırsa ne olur? Diyelim ki bu yükseldi böyle. Şuralara falan haftalık kapanış verdi. Ondan sonra da şuradaki tepenin de üzerinde haftalık kapanış verdi. Orada ne yaparım? Orada da riskimi arttırırım. Yani orada ben biliyorsun işte %60, %70 Bitcoin alan birisiyim. Hatta diyorum ki keşke %100 Bitcoin alsaymışım. İşte gördük bu süreçte. Yani 2022'den beri hiç altcoin almayıp sadece Bitcoin biriktirseymişim çok daha iyi olurmuş ama sıkıntı değil, işte yaşayarak öğreniyoruz. Ama dediğim gibi şuralarda haftalık kapanış gelirse, şunun üzerinde falan haftalık kapanış gelirse gittik biz 70.000 dolarda haftalık kapanış yaptık. Ben altcoin sepeti yaparım mesela. Yani ben bile yani Bitcoin'in tarafında olan birisi bile bunu söylüyorum. Dolayısıyla hani toparlamak gerekirse kısa vadede bu trend kırılmadığı sürece çok inanılmaz gaza gelmemek lazım. Peki bu şey mi demek? Tamam düşüyoruz buradan, tüm trendi kaybettik mi demek? Öyle bir şey de yok. Neden yok? Günlük yapıya baktığımızda da günlükte yükselen tepeler, yükselen dipler yapısı devam ediyor. Hala o bozulmadı. Yine yükselende de kapanışları baz alalım. Fitilleri görmezden gelelim. Çok temiz bir yapı var. Yükselen Tepe yapıyoruz, dip yapıyoruz ama bir sonraki tepe bir önceki tepeden yüksek. Her sonraki tepe bir önceki tepeden yüksek, dipler de aynı şekilde. Bir momentum kaybı var mı? Var. Çok net bir momentum kaybı var ama bozuldu da diyemeyiz. Dolayısıyla da hani hemen yandık bittik gibi değil. Düşüş taraflı ilk takip edeceğim seviyeleri de söyleyeyim. 75.000, özür dilerim. Allah söyletmiştir belki. 65.200 dolar seviyesi kaybedilmediği sürece günlükte hani bu trendi kaybettik, yükselen yapıyı kaybettik demem. Ama temkinli olmanın gerektiği dönemlerdeyiz. Aslında temkinli olmanın da hiçbir şey kaybettirmeyeceği dönemdeyiz. Ne demek istiyorum? Siz tradersınızdır ya da kısa vadeli işlem yapıyorsunuzdur. Buradan karınızı alırsınız. Abi yükseldi diyelim, işte 69-70 bine gitti. Problem değil ki, oradan yeni sepet yaparsınız kendinize. Oradaki %3'lük yükselişi kaçırdım diye bir şey yok. Yani kafanız rahat olur. En azından yükselen trendde yeni bir sepet yapmış olursunuz ya da yeni bir işte Bitcoin almış olursunuz vesaire. Dolayısıyla da hani kısa vadeciler için böyle bir yorum yapmış olayım. Buradan sana aktarayım Onat. Sen nasıl görüyorsun?
Abi ağzına sağlık. Zaten teknik kısımda sana ekleyebileceğim bir şey yok. Tamamen aynı şekilde düşünüyorum ben de. Şöyle bir ekran paylaşayım. Biraz temel kısma bakalım istersen. Senin de dediğin gibi aslında 69.600 bölgesi bir tepe olma potansiyeli taşıyordu. Ve orada ben de risklerimi azalttım. Hatta yayınlarda da konuştuk biz bunu seninle. Bunun arkasında bazı nedenler vardı. On-chain veriler pozitifliğini koruyordu ama momentum kaybı vardı. Onun dışında da konferansın aslında bekleneni verememesi bir yandan. Çünkü aslında sonrasında gelen açıklamalar çok güzel olsa da özellikle senatörün açıklaması, Trump'ın konuşması çok sevilmedi yatırımcılar tarafından ve konferans sırasında 69.500'den 66.500'e kadar geriledik. Sonrasında tekrardan toparladı işte Amerika 5 yıl içinde 1 milyon Bitcoin alacak hikayesiyle birlikte tekrardan 68 binlerin üzerine attık. Oradan da başka bir kötü haber geldi. Bu kötü haber neydi? Biliyorsun işte Amerika'nın rezervinde bir miktar Bitcoin var. Yaklaşık 200 binden adetten fazla Bitcoin var. Bunların 30 bin tanesini hareket ettirdiler 2 gün önce. Şurada görebileceğimiz üzere gösteremedim şu şekilde. Ve bu da aslında piyasada bir bunlar satılmak için mi hareket ettirildi diye düşünüldüğü için bir korkuya neden oldu. Çünkü aslında Bitcoin çok siyasi bir araca dönüştürüldü. Yani Trump çıktı konferansta, ben başkan seçilirsem Bitcoin asla satmayacağız, hatta daha fazla ekleyeceğiz dedi. 2 gün sonra şu an hala demokratların kontrolünde olan rezervlerden 30 bin tane transfer gerçekleştirildi. Burada aslında 5 Kasım'a kadar biz bu Bitcoin üzerinden bir siyasi çekişme görebiliriz. O yüzden çok sert mumlar görebiliriz her iki tarafa da diye düşünüyorum.
Şimdi tabii ki bununla düşüş başladı. 66.500'e tekrar geriledik bu gelişmeden sonra. Sonrasında da başka kötü gelişmeler de vardı. İşte ben parmak hesabı yapıyordum. Geçen haftalar çok yoğun olduğu için hani çok fazla gelişme vardı. Ethereum ETF'leri ticarete açılacaktı. Mt.Gox vardı, konferans vardı. İşte bir olumlu, iki olumsuz gibi böyle bir hesap yapıyordum. Şu anda önümüze baktığımızda sadece bir olumsuz kaldığı gibi görüyorum maalesef. Yani kısa vadeli konuşuyorum tabii ki. Yoksa orta uzun vade için ben de sana katılıyorum. Kısa vadede sadece bir olumsuz haberimiz var. O da şöyle göstereyim. Mt.Gox. Mt.Gox'un da cüzdanını aynı ABD rezervlerini takip ettiğimiz gibi etmemiz gerekiyor. Ve burada bir gelişme oldu. 12 saat önce şöyle 34.000 tane yaklaşık Bitcoin'i hareket ettirdiler. Şimdi bu zaten bu veri bazı adreslerde değişik gözükse de şu an için bu ellerinde kalan son parti diyebiliriz Mt.Gox'un. Ama sonuçta bu daha kullanıcılara dağıtılmadı. Yani bunun bilgisine daha erişemedik en azından. Bu bir satış dalgası daha getirebilir. Ama tabii çok derin olur mu bu satış? Hiç zannetmiyorum. Çünkü Mt.Gox hikayesini biz bir kere yaşadık. Yani o yüzden etkisi azaldı diye düşünüyorum. Ama yine de işte 62 bin dolarda bulunan desteğine kadar bir gerileme yaşatabilir bize. Şimdi olumlu gelişme hiç mi yok kısa vade için? Tabii ki var. İşte bugün faiz kararı olacak, FED tarafından açıklanacak ve sonrasında da Powell'ın konuşmasını göreceğiz. Şimdi burada güvercin bir konuşma görürsek aslında önümüzdeki bir iki ay için daha böyle orta vadeli bir olumlu piyasa izleyebiliriz. Böyle olması da aslında muhtemel. Çünkü neden muhtemel? Burak Tamaç'ın bir yazısını okudum, işte haftalık değerlendirmesi var. O böyle bir araştırma yapmış ve başkanların işte seçimlerden sonraki başkanlığı ikinci kez aday olan başkanların seçim dönemlerini almış ve öncesinde Fed'in faiz politikasını ve piyasaların nasıl bunu karşıladığını göstermiş. Ve hep pozitif, yani Ağustos, Eylül, Ekim aylarını incelemiş ve hepsinde pozitif kapatmış piyasalar, Amerikan borsaları da, kriptolar da. Bu açıdan aslında bir de şey muhabbeti de var ya, yani seçime gidiliyor, o yüzden kimse piyasaların düşmesini istemez muhabbeti. O yüzden aslında Fed'in zaten Eylül'de faiz indirimine başlaması bekleniyorken bugünkü konuşmanın da güvercin olma ihtimali aslında yüksek. Yüksek olursa piyasadaki yukarıya doğru hareket devam eder aynı şekilde diye düşünüyorum. Ama olur da şahin bir açıklama gelirse işte o zaman çok sert bir satış yiyebiliriz ve önümüzde bu Ağustos ayı gerçekten satıcılı geçebilir. Belki 60 binin altına bile sürükleyebilir bu hikaye Mt.Gox'a birleşince diye düşünüyorum ama bunun olacağını da zannetmiyorum. 60 binin altını bir süre daha görmeyiz ama kısa vadede de düşüş görebiliriz. 62'ye kadar çekilebiliriz diyeyim ve sana dönelim. Çok uzun konuştum.
Yo, estağfurullah, iyi oldu. Hatta senin bıraktığın yerden, bahsettiğin yerden devam edeyim. Tam bu esnada biz yayındayken de tarım dışı istihdam geldi. Hani Fed'in nasıl konuşacağını, güvercin mi şahinli mi? Onu çok etkileyecek verilerden bir tanesi. En son veri 155 bindi. Beklenti 147'ye düşmesi yönündeydi. Çok daha fazla düşmüş. Yani beklenenden bile daha fazla düşmüş tarım dışı istihdam. 122 bin olarak geldi veri. Bu aslında piyasanın hoşuna gitmesi gereken bir veri ama küçük bir şerhle. Şimdi Fed'in tabii ki hoşuna gidecektir. Çünkü demek ki ekonomi soğuyor. Bak işte istihdam rakamları düşüyor. Tarım dışı istihdam beklenenden bile daha fazla düşmüş. Demek ki enflasyonun düşme ihtimali artıyor. Yani bu dezenflasyonist bir veridir. Ama hep konuşuyoruz. Bu veri güzel ama çok fazla piyasanın soğumasını da istemez Fed. Fed'in burada yapmaya çalıştığı biraz işte Mission Impossible <laughs> şey gibi, yani imkansız bir görev gibi. Yani hem ekonomiyi soğutmak istiyor ama aynı zamanda resesyonu da getirmeden ekonomiyi soğutmak istiyor. Bakalım bunu yapabilecekler mi? Ama bu gelen veri ilk hedeflerine uyuyor. Ekonomiyi soğutmak isteme hedeflerine uyuyor. Bakayım Bitcoin buna tepki verdi mi? Yok, 66.000'de 66.100 olmuş. Yani bir 100 dolar kadar şimdilik yukarıda. Zaten kriptolar bir süreden beri bu Amerika'dan gelen verilere çok hızlı tepki vermiyor. Çok ciddi böyle hemen yükselmeler, düşmeler yapmıyor. Bir dönem direkt tepki veriyordu. Çok şeydi, reaktifti ama bu zamanlar, bu aralar öyle değil. Ama şey kısmı önemli Onat, sen de bahsettin. Fed'in ne yapacağı. Yani bugünkü toplantı, bugün akşam faizle ilgili bir sürpriz zaten beklemiyoruz. Faizi sabit tutacaktır ama Eylül'de piyasa Fed'in kesin faiz indireceğini düşünüyor. Yani artık %100'e yaklaştı oradaki beklentiler. Hele bugün gelen veri de onu destekliyor. Fed'in faiz indirim beklentileri daha da kuvvetlenmiştir muhtemelen, kuvvetlenecektir. Orada ama bir tane yine hadi şeytanın avukatlığını yapayım. Bu kadar faiz indirmenin iyi bir şey olduğuna çok pozitif gibi düşünüyoruz ya. Biz Bitcoin'de bunca zamandır aslında, yani şu zamana kadar faiz indirimini bir kez gördük. Çünkü çok genç bir üründen bahsediyoruz. Yani 2008'de çıkmış, 2009'da işte transferleri başlamış bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla çok uzun bir geçmişimiz yok. Ama bir defa faiz indirdiğinde Bitcoin ne yapmış onu bir göstereyim. Geldi yine teknik üzerinden göstereyim, grafik üzerinden. Şimdi buradan, şuradan artı deyip Fed Fund Rate'i ekleyelim. Yeni fiyat ölçeğinde. Şimdi turuncu çizgiyle gelen, bunu da Benjamin Cowen'dan öğrendim. O hep bunu gösteriyor, güzel oluyor. Onu da belirtmiş olayım. Soldaki ölçekte şu turuncuyla gelmiş olan Fed'in faiz oranları.
İşte FED uzun yıllar zaten biliyorsunuz pandemiden önce sıfır faiz politikası uyguladı. İşte ucuz para. Zaten ondan sonra da çok çılgın enflasyonlara sebebiyet veren politikada oy diye çok fazla eleştirildi. Velhasılı kelam hep şu zamana kadar, ne zamanmış bu? 2015'e kadar sıfır faiz politikası uyguluyor FED. Dolayısıyla hani Bitcoin fiyatıyla onun arasında anlamlı bir ilişki gözlemleyemeyiz. 2015 Kasım'da faiz artırmaya başlıyor. Normalde faiz artırımını sevmemesi gerek, öyle bekleriz ama hiç öyle bir şey olmamış. FED faizleriyle birlikte Bitcoin de yükselmeye başlamış. Yükselmiş, yükselmiş. Şurada FED faizleri düşmeye başlamış. Ne zaman bu? Haziran 2019. Faiz ilk düşmeye başladığında sonra Bitcoin ne yapmış? Ona bakalım bir. Bitcoin ne yapmış biliyor musunuz? Şuradan 12.000, 13.000 dolardan 3.000 dolara kadar gerilemiş. Ha, bunun içinde Covid düşüşü de var. Covid düşüşünü şuradaki, yani şu düşüşü saymayalım. Kaçtan kaça düşmüş? 13.000 dolardan 6.000 dolara, yani %50 düşmüş. Yani faizin artması hoşumuza gitmez. Faizin düşmesi hoşumuza gider ya, normal genel teamül budur. Teamül budur. Beklenti kabul budur. Ama Bitcoin daha önceden hiç buna riayet etmemiş. Yani faizin düşüşüyle beraber Bitcoin de düşmeye başlamış. Burada biraz işte haberi sat durumu olabiliyor. Yani faiz nasıl olsa düşecek beklentisiyle yükselen bir Bitcoin ama faizin düşmesi kesinleştikten sonra yapılan kar satışları gibi bir şey gerçekleşmiş olabilir. Peki düşüş ne zamana kadar sürmüş? Düşüş tam faiz indirim döngüsü sonlanıp faizin artık yataya bağladığı, sıfıra bağladığı noktadan sonra Bitcoin'de rokete bağlamış, uçuşa geçmiş. Bu sadece bir değişken. Yani o zaman böyle olmuş, yine aynısı olacak diye bir şey yok. Bir de o zaman kaçtan 2,5 civarındaymış faiz. Şu an 5,5 civarında Fed'in faizi. Yani çok daha uzun bir patikadan bahsediyoruz. Birebir aynı şey olacak diye bir şey yok. Ama ben bunun önemli, en azından dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani faiz indirdi diyelim Eylül'de Fed. Hemen Eylül'de ben yeni bir rally açıkçası beklemem. Hatta onu da bir de şuna bakalım. Aylık getirilere bakalım. Aylık getirilerde Bitcoin şu en aşağıda average kısmı var. Bilmiyorum okunuyor mu ama ortalama getiriler. İşte herkes Mayıs'tan korkar ya, işte sell in May go away falan. Mayıs pozitif, bunları hep konuşmuştuk. Aslında Bitcoin'in en sevmediği ay hangisi biliyor musunuz? Eylül. <laughs> Ortalaması -5 neredeyse Eylül'ün. Yani Eylül'de Bitcoin paso kırmızı kapatmış. Yani toplamda 3 tane sadece yeşili var. Ayı artıyla kapatmış, gerisi hep kırmızı. Yani dolayısıyla hani biraz böyle dedim ya, biraz şüpheci yaklaşıyorum. Şeytanın avukatlığını yapalım. Eylül'de faizler indi diyelim. Gerçekten de Fed'in işte beklentiler dahilinde. Eylül'de çok ciddi bir kar satışı Bitcoin'de gelebilir. Eylül'e kadar belki Bitcoin rally yapar. Belki all time high'ını yeniler, 73'ü kırar gider. Eylül'de dediğim belki atıyorum 90 binden bu kar satışı gelecek. Bilmiyoruz. Ya da öncesinde bir dip yapıp ondan sonra da yükseliş gelebilir. Bilmiyoruz. Ama böyle bir ihtimal var. Faiz indirimine çok da fazla sıkı sıkıya bel bağlamamak gerektiğini düşünüyorum. Bunu böyle göstermiş olayım.
Çok fazla böyle biraz nasıl diyeyim uzun vadeli 2-3 aylık 5-6 aylık perspektiften baktık. İstersen biraz da sponsorumuza geçip şeyden bahsedelim. Kısa vadede neler oluyor, traderlar ne yapıyor, performansları ne? Biraz da onlardan bahsedelim. Evet, şu an biraz önce de söylediğim gibi Bitcoin küçük bir tepki verdi. 66.100 dolarlar civarında seyrediyor. Ethereum ETF'leri geldikten sonra bir 3.500 dolarlar civarında 3.100'lere 3.000'lere kadar hatta gerilemişti. Orada da küçük bir hareketlenme var. Şeylere geçelim. Bakalım traderlar, yatırımcılar ne yapıyor burada? Buradaki listeden yani yatırımcılar kısmından zaten işte en fazla varlık yönetenleri, en fazla getirisi olanları falan filtreleyebiliyorsunuz. Biz biraz daha bu hafta da şeye bakalım, Elif Yüce Trader'ına bakalım dedik. Önceki sayılarda biliyorsunuz diğer trader'ları incelemiştik. Karlı hafta %50, yani her iki haftanın bir tanesini pozitif kapatıyor. Risk seviyesi orta. Burada işte kullandığı kaldıraç oranına göre bu riskler belirleniyor. Biraz şeyine bakın, portföyüne bakalım. Elif Yüce neler almış? O %100 Solana'ya geçmiş.
Tamamen all in.
Ona ben sana Solana'yı soracağım. Şeyi de aslında Ethereum ETF'inden sonra şimdi gözler Solana'da. Solana başvurusu da yapıldı. Hatta Kanada biraz önden gidiyor ya bu ETF'ler konusunda. Kanada'da mesela Solana ETF başvurusu yapıldı. Henüz kabul edilmedi ama en azından başvuru yapıldı. Solana'da ben açıkçası eğer bir şey gelecekse, bir altcoin rallisi gelecekse ben Solana'nın orada bayağı iyi primlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü Amerika'da da, Kuzey Amerika'da çok ciddi bir Solana komünitesi de var. Senin Solana'ya bakışın nasıl?
Şöyle, yani tabii ki ben de takip ediyorum tüm kriptocular gibi. Bir de özellikle dün bir gelişme oldu. SEC Binance'e açtığı, Solana yüzünden açtığı davalarda bir geri adım attı ve Solana'nın aslında bir menkul kıymet olmadığını iletti. Bu tabii ki piyasa için çok olumlu bir gelişme, özellikle Solana ve diğer altlar için. Ama bu konu birazcık beni ETF konusu birazcık korkutuyor. Çünkü Ethereum ETF'leri daha ticarete açılmadan hemen Solana için başvuruların yapılması, zaten bu birazcık manipülasyon içinde kullanıldı. ETF'ler için tarihler veriliyor. Tabii şu an kesin bir şey yok ortada. Ama 2025'in böyle sanki ikinci yarısı gibi ya da en azından ikinci çeyreğin sonu gibi söylentiler var. Yani tam da bu böyle boğa döneminin tam en ateşli olduğu zamanlar ve hani bitmeye yaklaştığı zamanlara denk gelebilir. Ve burada aslında Solana'yla o dönemi bitirebilirler gibi geliyor. Tabii bunların hepsi şu an hiçbir kesinliği olmayan şeyler. Tamamen söylentiler üzerine konuşuyorum. Onun dışında ben de bu süreçte çok primleneceğini düşünüyorum.
Aynen, benim de takibimde ve birazcık da tabii yatırımın da olduğu bir proje Solana. Solana ve Solana ekosistemi aslında yani çok fazla meme coin'ler falan da çıkarılıyor. Her ne kadar onları ben çok takip etmiyor olsam da yani bir kripto yatırımcısıysanız zaten Solana'yı bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Sırf trendleri anlamak için bile takip etmeniz gerekiyor. Ortağın linkini de her zamanki gibi yayının altına, videonun açıklama kısmına koyuyoruz. Oradan da ortağı indirebilirsiniz deyip şimdilik ortağa veda edelim. Onat, bir de en son o zaman on-chain göstersen bize. Bakalım on-chain grafikler neyi anlatıyor. Ben uzun vadeyle ilgili, yani sen de ben de bir şeyler anlatmaya çalıştık ama bakalım kısa vadede zincir üstü veriler nelerden bahsediyor.
Evet, aslında kısa vadeyi bize en güzel, en doğru gösteren şey bütün bu hikayelerden de öte on-chain oluyor. O yüzden orayı doğru takip etmek gerek diye düşünüyorum. İlk önce şöyle bir başlayayım NetFlow'la, çünkü burada gelişmeler var. Şunu günlüğe alıyorum hemen. Şu an hani Mt. Gox davası hikayesi devam ettiği için aslında piyasaya Bitcoin girişi ve diğer işte altcoin'lerin de girmesini ve aslında bir satış baskısı oluşmasını bekliyorduk. Ama bir ters köşe olabilir gibi söylüyor bize on-chain. Şöyle 2 günde toplamda 50 binden daha fazla Bitcoin çıktı borsadan. Bu tabii fiyat için pozitif olacaktır ve hani ben tam tersini beklerken, giriş beklerken çıkış gördüm. Bu beni şaşırttı. O yüzden birazcık da aslında 60 binin altını görmeyebiliriz sözümün arkasında yatan nedenlerden biri de buydu. Şimdi bir de şeye bakalım. Bu yükseliş nereden geldi? Yani spot taraftan mı geldi yoksa vadeli taraftan mı geldi diye baktığımızda aslında vadeli taraftan geldiğini görüyoruz. Ve zaten düşüşle birlikte 1.2 milyar dolarlık long pozisyonun, bazı tabii bunun içinde short pozisyonlar da vardı. Büyük bir çoğunluğu long pozisyondu. Silindiğini görüyoruz. Burada aslında balinaların yönettiği bir piyasa izledik geçtiğimiz birkaç günde. Şu anda open interest'te oldukça yüksek ama birazcık ferahlamış gibi gözüküyor. Şimdi fonlama maliyetleri de şimdi vadeliden yürütülen bir piyasada fonlama maliyetlerinde oldukça önemli olacaktır. Fonlama maliyetleri 2 gün önce birazcık şişmişti. Pardon, 2 gün önce de geçtiğimiz hafta birazcık şişmişti. Şu anda saatliğe baktığımızda birazcık onun daha indiğini görüyoruz. Long pozisyonların azalmasına bağlı olarak. Şu anda pahalı veya ucuz diyebileceğimiz bir seviyede değil ama 0.2, 0.2 seviyesi benim takip ettiğim seviye olacak. Zaten oraya gittiğinde birazcık maliyetlerde şişkinlik var mı gibi bir şey demiştim. Ve ondan sonra da aslında birazcık daha fiyat geriledi. Tabii ki sadece fonlama maliyetlerine bakarak fiyatı tahmin etmek mümkün değil. Keşke böyle bir şey olsa ama sinyal olması açısından önemli oluyor. Şimdi bir de kurumsala bakalım. Kurumsal ne yapıyor şu anda? Kurumsalda şu anda saatlik görüyoruz ve haftalık bir grafik görüyoruz. Kurumsalın satış tarafına geçtiğini gördük zaten biz 2 gün önce. Şu an o satışlar gittikçe ağırlığını arttırıyor. Fiyat da buna bağlı olarak aslında aşağıya iniyor gibi görüyoruz. Bu tarafta aslında kurumsaldan bir alış tarafına geçtiğini görmeden Düşüşün bittiğini söylemek çok kolay olmayacak. Bir de geçtiğimiz gün yine yayında söylemiştim. 67.200 dolar benim burada teknik olarak takip ettiğim, yani kısa vadeli yönümüzün yukarı mı aşağı mı olacağını tayin etmek için kullanacağım seviye olacak demiştim. Şu anda onun da altındayız. O yüzden ben piyasaya şu an maalesef çok olumlu bakamıyorum. 64.000'e, hatta ondan sonra da 62.000'e gitme olasılığımızı tekrardan 69-70 binlere gitme olasılığımızdan çok daha yüksek görüyorum.
Ağzına sağlık Onat. Kısa vadeli beklentilerimiz de aslında uzun vadelilerde paralel görünüyor. Kısa vadede biraz temkinli olmakta fayda var. Hatta dediğim gibi yani trader olsam ben kesin kar satışı alırdım. Uzun vadede zaten yönümüz belli. Biz Bitcoin'in ve işte belli sağlam projelerin uzun vadede çok fazla değerleneceğini düşünüyoruz. Onat, var mı en son eklemek istediğin bir şey?
Yok, çok teşekkürler. Bütün dediklerine katılıyorum ben de.
O zaman önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.